Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta oyunun bize vermiş olduğu silahlarla, yani rastgele silahlarla maç yapacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Spike hücumda oyun bize silahlar veriyor. Bu silahlar şerif olabilir, başka operatör olabilir. Her neyse, bunlarla maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Haydi girelim. Şimdi Skye aldık. Skye'le beraber oynayacağız. İlk silahımız Frenzy. Güzel. Şimdi A'yı oynuyoruz. Şimdi bir flash.
Şahin uçtu.
<laughs> Bizim Omen kör oldu.
Şahin uçtu.
Evet, çok iyi.
Çanta yolda.
Aa. Kız mı lan bu?
Allah akbar.
Kur kur kur.
Ben kurayım ben.
<laughs> Yok, erkekmiş.
Bir dakika.
Dolduruyorum.
Lan lan. Neden böyle bir şey yaptım ben bilmiyorum. Bildiğim bombanın üstüne üstüne gittim.
Yerinde. Hadi hep beraber.
Lan burada.
Şahin uçtu.
Aha.
Oy 78.
Arkada ne yapıyorsun?
Canım az ya. Güya 2 AFK varmış.
Çözdü, diğerleri AFK.
AFK'ymış. Yok.
Tamam değil mi?
Tek bu AFK değilmiş güya.
Üst katta. Altta. Altında.
Çözüyor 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 çözüyor.
Ha tamam, easy.
Geri yalan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da AFK değil.
Çözüyor.
Çözecek çözecek.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor. Çözmüyormuş orada.
AFK'ymış ya.
Ya nereye çözüyor ya? Neyse, aldık en azından eli ya. Ölsek de bir şey olmaz.
Tek tabanca.
Öldüm ama hiç sıkıntı yok.
Aa.
Sonuçta el aldım yani. Aha, ikinci silahımız Bulldog. Ben seviyorum bu silahı. Hem de bayağı seviyorum. Böyle üçlü falan vuruyor böyle. Çok güzel vuruyor. Fazla vuruyor. Bayağı seviyorum yani.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Direkt şuraya flashlayacağım ben.
Yardıma gelin. Yardıma gelin. Şahin uçtu. Düşman görüldü. Şahin uçtu.
Kimse yok mu lan burada?
Şahin uçtu.
Tamam. Ben alacağım böyle.
Reyna 124.
Of, bayağı kötü sıktım. Arkadaşlar bunu siz görmediniz. Kesmeyeceğim arkadaşlar fakat yani bir hata yaptım. Çok kötü vurdum. Kusura bakmayın. Kör olmuş olabilirsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alır mı bu? Öldü öldü.
Son 30 saniye.
Adamı görüyor.
Tertemiz.
Hala kuruyor ya. Ne kadar enteresan. Neyse. Sonuçta yani öyle basit bir tane mod yani.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sinirlenmeye, sövmeye gerek yok. Ben de harika oynamıyorum sonuçta. Ah, drop yedim. Silahımız Odin arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ya bu modda çok saçma silahlar veriyor ya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Düşman görüldü.
Odin veriyor, pompalı veriyor. Çok saçma yani bence.
Av vakti. Yolda. Şahin uçtu.
Girsene kardeşim.
Ya senin.
Çekilin yolumdan. Şahin uçtu.
C'ye
Kör oldu.
Lan! Ya adam arkadan da geldi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak verdi silaha bak.
hiç sevmiyorum ya.
Şortu ne ya? Şortu da İslam olur.
Çanta yolda.
Bak yaptığı şeye bak bunda.
Çanta yolda.
Aptal ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Flashlayacağım seni. Gel lan buraya. Aa, atamıyorum da. Maç başlamadı.
Yürü hareketi. Şahin uçtu. Kör oldu.
<laughs> Adam orada.
Şahin uçtu.
Hadi bir daha kör ol. Lan ben kör oldum.
Kör oldu. Düşman görüldü. Şahin uçtu. Kör oldu.
<laughs> Adam her seferinde kör oluyor. Ve hala aynı yerden pikliyor. Adam şurada. Şuradan giriyor. Bombayı kurdu.
Biri gitti.
Oy.
Spike yerleştirildi.
A'ya mı kurdular? Yok lan C'ye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak silah vurmuyor abi. Böyle silah mı olur? Sen böl.
Temizlendi.
Rez gel lan buraya. Bak silah vurmuyor abi. 4 mermim kaldı.
Bir düşman kaldı.
Heh, bu da öldü.
Ultim hazır.
Ya adam şey almış. O skoplu şeyler almış. Olmaz böyle haksızlık ya.
Son sayı.
Burada bir şey seziyorum.
Neyse şimdi Ares geldi.
Çözemedim.
Yok edeceğim.
Biz...
Ace atayım lan.
At.
Spike yerleştirildi.
Ulan.
Bak attım.
Bir düşman kaldı.
Jett 51.
Nerede? Nerede? Abi ne sıkıyorsun aptal?
C'ye bakın C'ye.
Neyse.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ha, enayi.
Sen.
<laughs> Kolaydı.
Bu flash'ı çok seviyorum ya. Bu Skye'ın flash'ı efsane.
Ben varken başkaları halt etmiş.
Sıkmasana kardeşim, ne sıkıyorsun? Aha operatör. Tamam, harika harika harika. Direkt A'dan pikleyeceğim ben. A long'dan pikleyeceğim ben. İnşallah 4 ve 1 falan gelmezler. Direkt flashlayıp gireceğim ben.
Şahin uçtu.
Kimse yok.
Şahin uçtu.
Kimse yok lan burada. Alacağım.
İyileşsin ekibi.
Bomboş lan bana. Neredesiniz kardeşim? Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Şahin
Flash.
Bir düşman kaldı.
Ya kendimi kör ettim. Nerede ki bunlar?
İçeri.
Nerede o? Oy. Eforsuz. Mermi bile sıkmadım. Ama şimdi sıktım.
Kazanan alır.
Aha Vandal. Tamam, çok güzel, çok güzel.
Oh yeah.
Aldık aldık. Q basacağım.
av vakti.
Aa, adamlar orada.
Şahin uçtu.
Lan lan lan.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike yerleştirildi.
Aa!
108 Reis.
Gelin cam basayım.
C'de C'de.
C'deler mi?
Nereye kurdular ya?
C'de hepsi C'de.
Ha, C'ymiş tamam.
Reis 108.
Çekilin yolumdan.
Aha.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Oy. Adam şurada enayi. Aa! Ha aldılar tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Defuse yapabilecek mi?
Ne gerek?
Defuzlar mı?
Hadi lan.
Heh.
Patlamasın ne olur ne olur ne olur. Hayır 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 hayır. Oo! Oo, 16 saniye.
Oh yeah man.
16 saniye.
Savunucular kazandı.
Efsane lan. <laughs>
Herkesin emeğine emeğine sağlık.
Eyvallah beyler. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bence efsane bir maç oldu yani. 16 saniye ile kazandık. Neyse, video sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.